Boko Haram, Nijerya'nın kuzeydoğusundaki Baga kentine çarşamba günü saldırı düzenledi ve kenti ateşe verdi. 10.000 nüfuslu kentte 2000'den fazla kişinin öldürüldüğü belirtiliyor.
2000 mi?
Evet.
Bu nedir böyle ya? Dünyanın haberi bile yok baksana. Bir yerde 3-5 tane fok balığı ölüyor. Bütün dünya ayağa kalkıyor. Bak 2000 insan şehit ediliyor. İnsanların umurunda bile değil. Çok büyük olay ya. 2000 kişi ne demek ya? Bir seferde 2000 kişi.
Evet.
Cenab-ı Allah'tan Mehdi'nin çıkışını çabuklaştırmasını istiyoruz. İsa Mesih'in nüzulünü çabuklaştırmasını istiyoruz. Zahir olmalarına, bak gelmelerini değil, geldiler inşallah. Allah zahir etsin.
İnşallah.
Şeyhimiz, Sultanımız Şeyh Nazım Kıbrıslı El Hakkani Hazretleri hep zahir olması üstüne duruyordu, gelmesi değil. Maşallah. Ya o ne tatlı varlık o Şeyh Nazım Hocam. Şakacılığı, şekerliği. Allah cennet nasip etsin inşallah şeyhimize.